Herkese merhaba arkadaşlar, Oytun Çetin ben. Tekrar bir tekne çekimine e, merhaba diyoruz. Çünkü şu anda denizin ortasında Bozburun'da Marmaris'teyiz. Serçe Limanı'ndayız. E, Teodora dört doksan S L N yani Viyaboat'un teknesini çekiyoruz arkadaşlar. Sağ olsun Ferhat Bey bizi ağırladı. E, Emre Bey de bizi karşıladı. Derken bu çekimleri yapacağız. Farklı kameralar konuşlandırdık teknemize. Düz bir denizimiz var. Ee, buradan çıktıktan sonraki tabii durumu bilmiyorum. Yani açık bir denize çıkacağız. Oradaki çekimleri de alacağız arkadaşlar. Hem havadan hem böyle denizden derken farklı farklı çekimler alacağız. Tabii kara çekimleri de olacak. Kara çekimleri de bir sonraki videoda karşınıza çıkacak. Şimdi dört doksan modelini e, deniz seyrini Honda elli beygir Honda ile kombine olarak yapacağız arkadaşlar. Hızlanmasına e, ve aşağı yukarı yani tahmini bir sürüş moduna bakacağız. Çünkü elimizde teknik veri ekipmanlarımız yok. Öyle bir şey olsaydı hani sarfiyatına bakardık, işte hızlanmasına bakardık, verdiği hıza bakardık derken öyle bir teçhizatla gelmedik. İnşallah bir sonraki zamanda arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi çekime devam. Arkadaşlar güvenlik şart. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şu anda hızlanma çok güzel. Yani elli beygirle çok güzel bir kalkışı var. Nat'ı göremiyorum ama evet şu an e, yani yirmi beş knotlara kadar çıkıyor kendi saatinden, Honda'nın kendi saatinden. Devrimiz beş bin beş yüz devir, yani beş bin devirlerdeyim şu anda. Tabii saat e, elektronik bir saat değil, manuel bir saat. Kendi dalgalarımda zıplıyorum ama hızı çok, çok güzel hızı. Yani hız kesmede de makina çok güzel cevap veriyor. Bakın.
beş bin devirdeyim arkadaşlar. Şu anda yirmi beş knot. Hatta otuz knot'a kadar dayanıyor. Yani tam hız vermiyorum. Tam gaza çıkmadım. Şu an ani manevralar veriyorum. Bakın tam gazdayım. Dönüş anında tam gaza geçtim. Hop. Aa, dalgalara. Evet. Şimdi arkadaşlar dört bin devre düştüm. Şu an planning modunu alacağım. Duruyorum. Planning modunu alacağım. Ee, bakalım. Şu an hızımı azalttım. Motor çok hızlı tepki veriyor. Hemen iki bin devirde hızlanıyorum. Biraz dalgalar var. üç bin devir. Arkadaşlar dört bin devire tam gaz. Rüzgar var. altı bin devir. otuz iki knot. otuz iki knot, otuz üç knot. Arkadaş otuz beş knot'a kadar çıktı. Teknenin manevrası çok güzel. Keskin bir U yaptım. Arkadaşlar beş bin beş yüz devir. Yani şu an otuz bin kilo, e, da, e, knot. Tam gazdayım arkadaşlar. Düz bir şekilde dalgalar. Oo evet. Kendi dalgalarımdayım. altı bin e, devirdeyim arkadaşlar. otuz beş knot. Ve şu an tam bir planning modundayım arkadaşlar. Yani hızlanmayı kademeli olarak alamıyorum. Evet. Ani bir dönüş yapabiliyor. Teknenin en yapısıyla alakalı olarak. Arkadaşlar şu an tam gazdayım. Ve otuz üç knot'tayım. altı bin devirde. Çok güzel bir hız mevcut. Evet. Kendi açısı, yani şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani güneş arkadan gelmesin. Evet. Yani şöyle diyeyim. E, kendi açısı, dönüş açısı çok yani dar, yani güzel ani dönüşler yapabiliyor. Ama bunda çok güzel ani kıvrak yani hareketler var. Bakın şu an beş bin knot, beş bin devir pardon. Çok güzel, hemen. Çok keskin bir dönüş veriyor arkadaşlar. Bakın şu an çok keskin bir dönüş alıyorum. Evet ya şu an e, bu teknenin böyle <clears throat> hızlanması falan gerçekten çok güzel. Belki hani yeni bir e, direksiyon olduğu için direksiyonu biraz zorlanıyorum döndürmede. Evet şu an arkadaşlar tam hızlanmaya geçiyorum. Şu an rölantideyim. Hadi bakalım tam gaz. Bir anda beş bin beş yüz devir ve otuz knot'ı görüyor arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde alıyor. Çok hızlı bir şekilde alıyor. Evet. Tekne e, hıza aniden, aniden cevap veriyor arkadaşlar. Şu anda söyleyebilirim bu. Bakın tam gazdayım. altı bin devirdeyim. Ve otuz iki knot'tayım. otuz beş knot'a çıktım. Bak şu anda hatta bakın hız kesti tekne. Evet. Çünkü fazla yüklendim. Tekneye hemen hız kesmeye girdi. Ee, Honda'nın e, güvenlik önlemi diyoruz. Ve şunu söylüyorum buradan e, bu tekneyi düşünenler için arkadaşlar kesinlikle hani bu manevraları verecekseniz eğer, bu manevralarda bir kullanım gerçekleştirecekseniz eğer e, hidrolik direksiyon alın. Çünkü telli direksiyonda, bu şekildeki direksiyonda manevrayı vermek biraz e, zahmet, güç istiyor. Yani bu gücü harcayacaksınız. Bakın hız kesmeye geçiyor. Evet şu anda motor hız kesmede ve ama direkt tepki verdi, tam gaz. Dalgalarda. Bakın dal-, kendi dalgalarıma girdim. Evet çok güzel. Bakın evet. Arkadaşlar Honda hız kesmeye girdi. Ee, az önce söylediğim gibi kesinlikle bu manevraları vereceksiniz. Bu, bu şekilde kullanım gerçekleştireceksiniz. Hidrolik direksiyon takın. Ee, çünkü güç harcamak zorundasınız direksiyona. Ee, çok güzel bir cevap veriyor yani dönüşlere özellikle bunu, bunu sevdim. Ee, ama direksiyon olarak da kesinlikle dediğim gibi hidrolik takın. Hani bu şekilde telli istiyorsanız da yeni olduğu için belki hani alıştırmanız lazım direksiyonu. Alıştırdığınızda şu anki güç durumu yani yaşamayacaksınız ama biraz alıştırmak gerekiyor. Biz şu an düz bir denizdeyiz. Ee, düz denizde bir test sürüşü aldık. Tabii açığa çıkacağız.
Ya düz denizde bütün tekneler çok muazzam sürüş alabilir. Tabii altyapısıyla alakalı, yani e, karina açısıyla alakalı. Ama dönüşler, yani bu ani dönüşler ve dikkat ederseniz mesela dönüşlerde kayma da yapar. Yani bazı tekneyi böyle direkt yatırın. E, yan flapları yoksa tekne kayar. Yani böyle atma yapar. Çok keskin dönemezsin zaten öyle bir durumda. E, sizi savurur. E, bunda hani keskin manevra verdiğim halde bile <clears throat> sapma çok düşük. Yani mesela bazı yerlerde görürsünüz, ba- bariz keskin aldığımda o zaman bir kayma yapıyor ama zaten, zaten motor korumaya geçiyor. Hemen hız kesiyor. Ee, şu an dört doksan S L N'nin hadi kendi klasmanı içerisinde işte e, yani kendi grupları dahilinde dört altmış beş ve beş altmış beş gruplarına kıyaslamalarını birbirleri arasında yapacağız nasipse. <clears throat> Şu an bir seyir alalım bakalım. Arkadaşlar az önce hava gerçekten rüzgarlıydı. Ya bakmayın ya, şu yanağımda bir mikrofon var. Ee, sesi çok net bir şekilde almak için e, bu aksesuarı <laughs> kullanıyorum, aparatı kullanıyorum. Güzel e, bir hava var. Yani burada kapalı bir alan olduğu için açık alana çıktığımızda durum ne gösterecek onu bilmiyorum ama az çok söylemleri burada yapmak istiyorum. Teknenin ani hızlanması elli beygir, bakın elli beygir Honda ile beraber yani devri bir anda üç bin devirlere ve beş bin beş yüz devirlere kadar çıkardığında otuz iki knotlara kadar, otuz beş knotlara kadar çıkıyor. Burada <clears throat> şey çok önemli. Tabii şu an tek başımayım. Baz bir tekne, yani boş, e, herhangi bir kimsenin ağırlığı olmayan ve tentesi olmayan bir tekne. Elimizde ölçüm ekipmanları olsaydı, yani bir debi ölçerimiz var mesela, onu bağlamak isterdim. O, o işte anlık sarfiyatları, aldığım belli mesafeyi falan, ama bunlar için gerçekten uzun bir zaman gerekiyor arkadaşlar. Çok uzun bir zamanımız yok. Fethiye'den çıktık geldik Marmaris'e, Bozburun'a e, ve direkt Serçe Limanı'nda gerçekten uzak bir yermiş. Bunu anladık. Umarım güzel bir çekim alır, e, alırız. Umarım güzel bir gör-, görselimiz olur sizler için. Testimiz devam ediyor. E, motoru aynı zamanda deniyorum. Böyle Honda'nın remote'una bakıyorum. İşte direksiyon sistemine falan bakıyorum. Diğer tabii motorlarla bir kıyaslama durumum söz konusu değil, bilmiyorum ama hani daha önceki kullandığım teknelere nazaran e, motor biraz sesli söyleyebilirim. Biraz fazla titreşiyor bir de yani. Üstüne kamera bağladık, kamera durmadı yerinde. <laughs> Evet arkadaşlar, deniz çekimlerimizi aldık. dört doksan S L N'yi denizde test ettik. Hem hava çekimleri hem deniz çekimleri derken fazlasıyla görüntü aldık sizler için. Sürüş dediğim gibi göl gibi bir alandayız. Yani Serçe Limanı'ndayız. Dışarısı da göl gibi. Yani bu an, şu zaman itibariyle patlak bir havamız yok veya dalgalı bir havamız yok. Hani kendi dalgamızı oluşturup bir nebze kendi dalgamızla burada uğraştık. Ani dönüşler aldık. E, bu süreçte motorun verdiği tepkiye, teknenin verdiği tepkiye baktık. Evet, siz de farkındasınız ya da göreceksiniz. Ani sürüş dönüşlerde, yani keskin dönüşlerde tekne çok güzel cevap veriyor. Tabi burada kesinlikle önerdiğim, yani böyle bir aksiyon kullanacaksanız eğer bir tekneyi bu şekilde hidrolik direksiyon takmanız. Telli direksiyon yeni olmasından kaynaklanan biraz zorlanma durumu söz konusu. Ben e, tabii pick-up'a alıştığım için, pick-up kullanmaya alıştığım için benim için zorlu, zorlu olmadı ama yani hassas bir direksiyona alışmış olan bir insan için bu bayağı bir zorlayıcı olacaktır. Şimdi şöyle söyleyeceğim. E, motor motoru sorduk. E, tabii yeni motor, o elli beygir. E, on üç pitch bir pervane takılmış. Şimdi aşağı yukarı yani devirlere baktığımız zaman altı bin devirin falan üstüne çıkıyor. Bu test için zaten denize atıldı. E, viyaboat bu tekneyi test ediyor. E, burada e, pervaneye göre e, motorun işte durumunu, duruşuna göre pervaneyi de değiştirecek. Bildiğim kadarıyla on beş pitch pervaneye göre değiş yapı-, değişiklik yapacak. E, çünkü altı bin devir biraz fazla hız kesmelere giriyor ister istemez. Tabii motor kendini koruyor bununla alakalı olarak. E, evet, şimdi burada söylemem gereken e, teknenin iç tarafını, tabii iç dizaynını ben bir sonraki videoda sizlere gösteriyor olacağım. E, diğer videolarımda bunu takip edebilirsiniz. Hani denizdeki duruşuna bakarsanız şöyle daha çok spor tekne, yani altyapısıyla alakalı. Mesela dört altmış beş e, bunun e, biraz daha enli gibi geliyor. Yani ben benim nazarımda tabii enlinin direkt e, matematiksel bakarsınız değerlerine. E, ama duruşuyla alakalı dört altmış beş biraz daha yana bastığınızda mesela bakın bu yanda şöyle şöyle sallayayım. Hani dört altmış beşi biraz zorlayın yani. Bu, bu hareketi vermeyecek yani size. dört doksan biraz daha farklı e, dizayna sahip. Sport bir tekne. İşte mesela siz hani burada ani manevralar aldık ya, direkt ani kırdık döndük. Bunu dört altmış beşte de yapamayacaksınız. Çünkü onun altyapısıyla bunun altyapısı yani tamamen farklı. Ee, ben güzel bir çekim olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur size. Faydalı bilgiler vermişizdir. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese buradan teşekkür ediyorum. Hele özellikle Viyaboat'a, e, Ferhat Bey'e, e, Emre Bey'e çok teşekkürler. E, ilgileri, alakaları, alakaları için çok teşekkür ediyoruz. Uzak bir yerden geldik. Şimdi inşallah balığa gideceğiz. Umarım bir balık tutarız. O vakitte sizlere bir görselimiz olur. Hadi kalın sağlıcakla.